Sevgili izleyiciler, Kanal Maraş olarak sevgili Cihan Ahmet Cesur'un günlerdir Sarayaltı, Sarayaltı paylaşımlarına istinaden bugün kalktık geldik. Tabii sevgili Ahmet, sevgili Hayrettin Güngör'ü, sevgili başkanı her gün sosyal medyada davet ediyor Sarayaltı Caddesi'ne.
Evet.
Sayın Başkanım, bir gün ziyarete gelin, bir gün kahvemizi için diyor. Tabii ben de paylaşımlarına yorum yapmaya çalışıyorum. İster istemez. Bir Sarayaltı sorunu var. Tabii Kahramanmaraş'ın her tarafı bir sorun esas da.
Kameraya dön şimdi.
Bugün de Sarayaltı'nın sorununu bizzat sevgili Ahmet'ten dinlemek istiyoruz. Ahmet Cesur.
Efendim.
Sarayaltı bir kanayan yara.
Evet.
Günlerdir de paylaşım yapıyorsun.
Kanatan da belediyemiz.
Kanatan da belediyemiz diyorsun.
Aynen.
Şimdi 2016 yıl o dönemin belediye başkanı Erkoç burayı yıktı ve yapmaya başlayacağım dedi.
Evet.
Çift şerit yol olacak dedi.
Evet.
Trafik rahatlayacak dedi. Geldik 2019'un
Şimdi 2016'da kalalım.
evet.
Bu işin mağdurlarından biri Sayın Ali Uzunlar.
Heh.
Yıkılmış araçların bulunduğu yer Ali Uzunlar'ın evi ve iş yeriydi.
Evet. Evet.
Direkt mağdurun kendisi. Kendisinden dinleyelim Sayın Fatih Erkoç'un burayla ilgili başlattığı projeyi ve ne zaman bitirmesi gerektiğini Ali Uzunlar'dan dinleyelim önce.
Ali abi şöyle dön hem.
Şimdi
Heh.
2016 Şubat'ta istimla geldiler. Nisan'da ilk inşaatı yıktılar burada. Bize söylenen şuydu, o kadar acele ettiriyorlardı ki referandumdan önce biz burayı çift şerit yol yapıp, gelişli gidişli yol yapıp artı referandumdan önce asfalt görmek istiyoruz. Bizatihi ben Erkoç'un
Yani 16 Nisan 2017 referandumundan önce buraya asfaltı basacaklardı.
17 Nisan'dan
Öyle söz verilmişti.
Evet.
bize o kadar acele ettiriyorlardı ki yani bu
Hemen kamulaştıralım.
hemen kamulaştıralım bir an önce gelin, günde 3 defa 5 defa telefon açıyorlar. Şimdi biz burayı gördükçe işler acısı, araba otoparkı, bir alanı çöp. Yazık yani, şehrimize gelen bir yabancı şöyle bir baktığı zaman şehrin göbeği, ortası, bir tarafta çöp dağlar gibi birikmiş, bir tarafta araç parkı, keşmekeş, ya şehrimize yakışmayan bir görüntü.
Ali abi şöyle zaten.
Ben burada bir de şundan muzdaribim. Ya bizim yerimiz alındı. Araba parkı için mi alındı?
Eğer böyle deseler de ben hayatta imza atmazdım, vermezdim orayı. Ya bana bunu açıklasın. Araba parkı için yaptık biz orayı deseydi hayatta vermezdim. Alamazdı da. Şimdi ben ne yapmam gerek? Yani durum ortada. Şu ada bizimdi. Şu köşeye kadar.
Evet, kameraman arkadaşımız orayı da sol tarafı gösterirse.
Şu köşeden üste kadar iki parça yerimiz vardı. Bura babamın miras malıydı.
Evet.
Üst taraf kendimizindi.
İş yerleri vardı burada.
İş yerleri vardı. 4 tane iş yerimiz vardı. İşte her neyse biz imza verdik. Biz ondan dolayı herhangi bir sıkıntımız yok. Eğer işte baştaki söylediğim gibi burası otopark olacak, otopark olacak deselerdi biz o imzayı atmazdık, vermezdik ve alamazlardı da bizden.
Bugüne kadar Ali abi zaten resmi bir otopark yok ki burada.
Ama bize kamu yararına işte şimdi ama otopark görüyorsunuz.
Doğru, araçları bırakmış gidiyor insanlar.
Yani Şimdi burada
Bizim derdimiz sabahleyin insanlar bundan bir alt Kuyumcular Çarşısı, Aynalıhan, Selçuk Sitesi, Kıbrıs Meydanı, Trabzon Caddesi'ndeki esnaflar sabahleyin canhıraş bir şekilde bu çarşıya geliyorlar. Bulacakları en yakın boşluğa araçlarını bırakıp gidiyorlar. Buradaki bu mesele dükkan yıkılması, park olması meselesi değil. Buradaki insanlar bir ekmek kapısıydı. Buradaki insanlar bir ticaret erbabıydı. Buralarda hep ticarethaneler vardı. Ta ki Şeyh Turan Mahallesi'nden bu tarafa işlek bir caddeydi.
İşlek bir caddeydi.
Burada köylü araçları geliyordu. Daha önceki köy araçlarının durduğu yerlerde köylü vatandaşlar buralardan alışveriş yapıyorlardı. Yılların getirmiş olduğu birikim ve alışkanlıktan ötürü.
Alışkanlıktan mı?
Burada bir ticaret aktivasyonu vardı. Şimdi bunun önüne geçildi. Burası sadece bir araç parkı ve mezbelelik oldu. Bizim derdimiz Hayrettin Bey'i, Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'ü suçlamak değil. Bu konuda en suçsuzlardan biridir o.
Evet.
Ama aldığı bayrağı devam ettirsin. Derdimiz buradaki yapılması için yıkılmasına sebep olan projenin devam etmesi. Projenin ne olduğunu da bilmiyoruz. Biri gelip bize projeyi de anlatmıyor. Yani bu yol çift şerit mi olacak? Ocağı mı yıkılacak? İçeriye mi gidecek?
şu anda bir de o mesele var.
Bu evler mi yıkılacak? Bura ne olacak bilmiyoruz. Mesela şu trafo ne kadar bir kirlilik görünüyor. Çünkü biz de belediyeler şunu söyledi. Bizim geleceğimiz turizme bağlı.
Evet.
Ben turist olsam gelmem buraya, ne işim var? Burası bir turizm yolu olacaktı. Bahtiyar Yokuşu'na kadar oradaki konakları ihya edilecekti. Bilmem ne edilecekti. Eğer ki bura düzelmezse Maraş düzelmez. Maraş'ın trafiği ve Maraş'ın turizmini düzelteceksen Şeyh Adil Mezarlığı'ndan Şeyh Turan Mahallesi'ne kadar öncelik alacak. Tekke değil öncelik. Sayın Mustafa Bey, Sarayaltı.
Diyorsun ki
Hayır, hayır.
Burası memleketin,
Burada bir cenaze var. Yani şöyle tabir edersek orada can çekişen bir hasta, burada cenaze var. Sen hastayı mı ayağa kaldırırsın, cenazeyi mi kaldırırsın?
tabii öncelik cenazede ben hadi sıramı veriyorum. Yani bir tekkeli olarak Sarayaltı'nın gerçekten Ahmet'im yani şu trafiğin açılması adına
bakın şunu söylüyorum. Mesele trafik değil. Buradaki insanlara 15, 20, 25 bin liralık cüzi rakamlarla kamulaştırma yapıldı. Değil mi Ali Bey?
Evet, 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 doğru.
Bu insanlar buradaki 15-20 metrekarelik dükkanlarından gitmek zorunda kaldı. Ve bu ne biliyor musunuz? Bir yıllık kira parası. Adamın mülkiyeti vardı. Burada bir hayatını döndürüyordu. Ama bir yıllık kirasını eline verdiniz. Gittiler ara sokaklarda başka dükkanlara. Şimdi vicdanı sızlayan insan bunları muhatap alır. Gelir der ki arkadaş biz sizin dükkanlarınızı yıkmışız. Eğer burayı büyütmeyecekseniz insanlara dükkanlarını yapın, geri verin.
sevgili Ahmet, peki hayret,
Geride kalan esnaflar da buradaki alışveriş aktivasyonu düştüğü için kan ağlıyor. Bizim derdimizin bir miktarı da o.
siz şunu istiyorsunuz benim anladığım kadarıyla sevgili Hayrettin Güngör'ün, sevgili başkanın bir gelip sorunlarınızı birinci ağızdan dinlemek ve bir sizin
Bir gelsin çarşımıza ya. Evet. Evet. Bir kahvemizi içsin ya.
de
Elini omuzumuza koysun. Bir de bir şey yapmasın. Biz bir top isteriz. Hani bir zaman Maraş Kalesi'ne ne lazım demişler de bize top lazım demiş ya. Şuraya getiririz bir maket top koyarız, gene gönlümüz olur. Mesele biraz daha iletişim.
niye gelmiyor?
Onu kendine sor.
Mikrofon sizde. Kendisine uzatın. İnşallah gelir.
Sevgili başkanım, Sarayaltı Caddesi esnafı, halkı, bu mahallenin eski yerleşim insanları tabii göreve geleli 9 ay oldu. Haliyle başka işlerle meşgul oluyorsunuz. Bazen eleştiriyoruz sizi köşe yazılarımızla, haberlerimizle. Gerçekten Sarayaltı bir cenaze. Yani Kahramanmaraş'ın ön caddesi, tam ana cadde, arka cadde
Tarihi olarak da Maraş'ın ilk caddesi.
ve bir de şu var, Dulkadiroğlu ilçemizin o tarihi konaklarının ortaya çıkması adına gerçekten bu cenazenin bir ortadan kalkması lazım.
Evet.
Aynen.
Öyle değil mi?
Aynen. Ya işte onu söylüyorum ben. Mutfak Müzesi, Kocabaş, Dedeoğlu konakları hep bu yolu üzerinden bağlantı sağlayan bir yer.
Hep bir aynen.
Şimdi ben ilk sözümün başında da ifade ettiğim gibi yani buradan geçen bir vatandaş buradaki çöplük, otoparkı yani böyle yıkılmış virane kötü bir görüntüyü az önceki Ahmet'in dediği gibi yani turist mi çekeceksin veya insanlar hakkında söz sahibi mi yapacaksın memleketin için? Bunlar gerçekten değinilecek konular.
Şimdi sevgili başkan, Hayrettin Başkan yorumları inanılmaz takip ediyor. Çünkü öyle bir ekip kurmuş ki belediyeye Ahmet Cesur en ufacık bir yorumu İster istemez masasına götürüp bırakıyorlar.
Evet. Evet.
Şimdi sizin yazdıklarınızı inanılmaz okuyor. Bakın benim yazdıklarımı inanılmaz okuyor. 2 gün önce bir şey paylaştınız. Bir kum yığını paylaştınız.
Evet.
Ben de altına yorum yazdım. Dedim ki fakir fukara oradan kum alsın diye onu bıraktılar dedim.
Evet.
Bugün geldik gözlerimizle o
Evet. 3 kamyon kumu
hafriyat olan yerlere o kumları sermişler.
sermişler. Ölmüş yani, kum şey olmuş, çöp olmuş.
Sevgili başkanım, şimdi eleştirdiğimiz zaman eleştirdi oluyor. Yani o tüyü bitmemiş yetimin parası değil mi? O beton yığınlarının oraya yazalaması, kumları yazalaması, eleman kim veriyor bu emri? Kim veriyor? Yani belediye.
Bundan başkanın haberi yoktur ama ekibinden biridir sonuçta.
Ama şimdi sevgili Cesur,
O zaman haberi yok dersen
Bakın bir detayı atladık.
yani
Şunu Büyükşehir Belediyesi yapıyor şu anda.
bak bir dakika bir dakika.
Şu tamiratı.
karşıdaki binayı niye yapıyor?
Biz burayı yapılırken hiçbir önlem alınmadan bu harfiyat buraya dökülüyor. Sabah bir gün bu eve bu harfiyat sıkıntı çıkaracak diye yazdık. Söyledik buradaki görevli arkadaşlara da hiç önlem alınmadı. Ve şu anda belediye adamın duvarı içeri göçmüş ve yine sadece bir tamirat yapılıyor. Yüzünü sıvıyorlar ama buranın harfiyatın acilen kaldırılması lazım. Bu harfiyat hiçbir önlem alınmadan teknik bir sorumlusu var mı yok mu bilmiyorum. Ama bu harfiyat burada tehlike arz ediyor yani.
Sorun belediyede nedir?
Sorun belediyede yani işin takip edilmemesidir.
İletişimsizlik mi?
Çünkü belediyede geçmişle gelecek arasında bağ koptu.
Çok önemli bir söz.
Bağ koptu. Şimdi devlet aklı ya da tecrübesi kesildi. Şimdi geçmişi beğenmeyebiliriz. Önemli değil ama sonuçta bir tecrübe ve neyin nerede olduğunu bilen insanlar vardı. Şu anda belediye 3 sene geçirmesi lazım neyin nerede olduğunu öğrenebilmesi için insanların.
Yani şunu demek istiyorsunuz. Kahramanmaraş'taki bu kadrolaşma, eski Kahramanmaraş'ı tanıyan, işte birim müdürleri olsun, daire başkanları olsun hepsi değişmesinden dolayı Kahramanmaraş'ın tekrar hizmet alabilmesi için bir 3 yıl geçmesi lazım diyorsunuz.
Evet. Evet. Geçmesi lazım. Tecrübe edilmesi ve neyin nerede olması, hangi mahallenin nerede olduğunu öğrenmesi için insanların biraz tecrübeye ihtiyacı var. Yani biraz kaldırımlarda gezerken ayağından böyle düşmüş, buralarda anısı olan insanlar olmazsa belediyede kopukluk olacak tabii. Yani bu belediyenin çalışanlarının, müdürlerinin bu memleketin Mağaralısında, Serintepe'sinde, Sarayaltı'nda, İsa Divanlısı'nda, İstiklal Mektebi'nde, Tekkesi'nde anılar olması lazım.
Tekkesinde
Sanki burada bir başkalaşım oldu. Bunun biraz tecrübe edilerek İçerideki çalışan insanların bunu tecrübe etmesi lazım. Yani zaman geçirmesi lazım. Şehirle hemhal olması lazım. Mesela diyorlar ya, hafta sonları şehir dışına gidiyorlarmış. Gitmemeleri lazım. Şehirde oturup yerinde gözlem yapmaları lazım.
Örnek bir radyocu, basın mensubu olarak 9 aydır Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin basın müdürüyle tanıştınız mı?
Tanışmadım. Randevu istedik, alamadık.
Alamadınız.
Yani dönüş olmadı. Alamadık derken geri dönüş olmadı bize.
Şimdi iletişim kurulmadığı zaman
Şimdi konumuz belediye diye bir sefer. Dur.
ya ama şimdi ama Ahmet'im
Yok, konumuz belediye. Konumuz Sarayaltı. İşi dağıtma, mecrasından çıkarma.
hayır.
Bakın orada insanlar kaldırım yok.
Ahmet'im kaçma.
Araçların arasından gidiyor.
Şu sorudan kaçma lütfen. Lütfen kaçma. Hiç kurnazlık yapma. Şimdi iletişim olmazsa Sarayaltı olmaz. Tekke olmaz. Yapılmaz bunlar. İletişimle sorunları anlatarak biz bunu başarabiliriz. Bir araya gelinmediği zaman, insanlara tepeden bakıldığı zaman sen ulaşamazsan, bu sorunu sosyal medyadan paylaşmaya devam edersen nereye gidiyor?
Ben şunu bekliyorum.
Canlı yayınlamıyor. Canlı yayınlamıyor.
Ben şunu bekliyorum. Ben şunu bekliyorum. Sarayaltı çarşımıza Hayrettin Başkanımız bir gelsin, bir derdimizi dinlesin. Her şey çözülür. Maraş veyahut da çarşımız hayatı boyunca icraatlara gark olmuş bir memleket değil. Biz alışkınız garibanlığa.
İnanıyor musun çözümüne?
Memur
Umudumuz.
Umadımız.
olup da gelip de bakmasın.
Umudumuz.
Umudun?
Yok.
Umudun?
Ben ümitliyim.
Ümitliyim.
Yok abi umut.
Ya şimdi şu görüntüden başkanımız gelsin bir görsün. Kendi de rahatsız olacaktır. Bir çözüm bulacaktır. Ben ona inanıyorum.
Gelmez ki.
Yani ya başkanın görevi ne ki? Eğer umudum ız diyorlar ya. Yani bunu yapması lazım. Ben ümitliyim.
Evet.
Yani bunu görmesi gerek, yapması gerek. Bu pislikten, bu görüntüden burayı kurtarması gerek. Ben o inançtayım.
İnşallah.
Başkana buradan bir davet, bir daha Kanal Maraş vasıtasıyla bir çağrıda bulunalım sevgili Ahmet.
İnşallah. Sayın Başkanım, Kanlıdere istikametinden ta ki Şeyh Adil Mezarlığı'na kadar olan bölge büyük bir sorun yaşamaktadır. Hem trafik, hem yaya, hem burada ikamet eden insanlar yönünden yaşanmaz ve çekilmez bir hayat halini almıştır. Biz buradan sizden beklentimiz buraya gelip konuya vakıf olmanız ve bu konuyla ilgili neşteri bu bölgeye vurmanızı istiyoruz. Öncelikle tabii bir ziyaretimize gelirseniz bir kahvemizi beraber içeriz. Konu hakkında da fikirlerimizi ve sorunlarımızı paylaşırız. Beklentimiz bu yönde.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Biz de bunun takipçisi olacağız. Sevgili başkanın Sarayaltı'na geldiği zaman bizzat ekip olarak geleceğiz ve halkla başkan arasındaki o diyaloğu da Kahramanmaraş'a duyuracağız.
Evet. Bekliyoruz.
Evet, Kanal Maraş izlemeye devam edin.
Teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.